Seni bir ayet gibi tutuyorum avucumda. Senin üzerine çöküyor dizlerim. Başımın bir mıh gibi saplandığı makam, Arşın kapısındaki tokmak, İnsanın mayası toprak. Sende yetişir en samimi kelimeler, Mısralar, türküler kucak kucak. Toprağım diyerek açılır kollar. Toprağım diyerek bağrına basar insan. Toprağım diyerek. Eski kıtadan bir tufan gibi kopan, boz yeleli küheylanların alnına bir mühür gibi inmişti ateş saçan nalları. Öylesine ihtişamlı, öylesine sağlam. Benim der gibiydi her iz. İster bereketli, ister çorak, benimdi toprak. İpek bir kilim gibi ilmek ilmek dokunmuş. Her taşının altına bir baş konulmuş. Bazen soyulmuş, tarumar olmuş. Sineye çeke çeke yorulmuş bazen. Üzerinde koşturduğum çocukluğum, sendeleyip düştüğüm toprak. Bana 2 metrekare borçlu. İster bereketli, ister çorak.